Kanalımda bugün sizlerle hafif ve sütlü tatlı severler için hazırlamış olduğum soğuk sütlü kremalı kadayıf tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. Sütlü şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için 4 su bardağı süt, 2 su bardağı toz şekeri bir tencere içerisinde şeker eriyene kadar ısıtıyoruz kaynatmadan. Eridikten sonra ocak üzerinden alıp bir paket sıvı kremayı alıp karıştırıp kenara koyuyoruz ve oda sıcaklığında soğumaya bırakıyoruz. Bir tava içerisine 200 gram tereyağını koyup eritiyoruz. 500 gram kadayıfı fırın kabı içerisine koyup üzerine de erittiğimiz tereyağını ekliyoruz, karıştırıyoruz ve bardakla bastırıyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında nar gibi kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Şimdi sıra geldi muhallebisine. Bunun için 4 su bardağı süt, 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişastayı karıştırıyoruz. 2 adet falım damla sakızı da ekleyebilirsiniz ben gibi. Mükemmel bir aroma veriyor. Kıvam aldıktan sonra ocaktan alıyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı vanilin, 1 yemek kaşığı tereyağını ilave edip karıştırıyoruz. Muhallebimiz de hazır. Fırından çıkardığımız nar gibi kızaran kadayıflarımızın üzerine oda sıcaklığında soğumuş şerbetimizi döküyoruz her yanına gelecek şekilde. Zaten kısa sürede hemen şerbetini çekecektir. Şerbetini çektikten sonra muhallebimizi de döküyoruz. Üzerini kaplayacak şekilde ve badem kırıklarıyla da süslüyoruz. Fındık, ceviz gibi şeylerle de süsleyebilirsiniz nasıl isterseniz. Dolapta en az 6 saat dinlendirdikten sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz. Bunun makbulü aslında bir gece öncesinden yapmak ama vakti olmayanlar için 6 saatte yeterli. Dolapta zaten bu sürede de soğumuş oluyor. Sonrasında afiyetle tüketebilirsiniz. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.